Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz kağıtlarda oyun oynayacağız.
Burada meyve sebzelerimiz var.
Burada çıkan sayıyla, kağıtlarla yiyeceğimiz sebze ve meyveler belirlenecek.
Hadi o zaman başlayalım.
İlk önce ben başlayacağım.
Hayır, ben başlayacağım.
Hayır ben.
Bir fikrim var. Taş,
Taş, kağıt, makas yapalım. O zaman ilk yapan kazanır.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş,
Hayır, bir, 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 sıfır, sıfır. Taş, kağıt, makas. Bir, sıfır. Taş, kağıt, makas. Bir, bir. Taş, kağıt, makas. Bir. Taş. Taş, kağıt, makas.
İki bir. Üç yapan da ama.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Evet. Şimdi önce bu, bu sayılardan birini seçeceksin.
Sayılardan birini seçiyorum. Hadi bana ucu ver. Bunu seçiyorum.
Tamam, getir bakalım o zaman.
İnşallah muz çıkar.
İnşallah
çıkar. İki çıktı. İki de mandalinam var.
Evet. İki de mandalina var. Al bakalım mandalinayı. Pudinge batırabilirsin.
Oley, bana sebze çıkmadı. Şunu şöyle koyayım. Şimdi şurasından şöyle bol çikolatalı olsun. Bakma bu benim. <laughs> Hmm.
Of, canım çekmedi.
E seni de göreceğiz. Yanarken ağzını göreceğiz. He.
Hadi şunları karıştırmaya başlayayım.
Hmm. Dokuz. Dokuz.
Dokuz değil, altı herhalde. Dokuz değil, ters okumuşsunuz.
Bakayım.
Altı.
Altıda ne vardı?
Şunu kaldıralım bir. İki de kaldırmışsınız değil mi? Şunları alayım.
Aa, dokuz diyorum ya, altı.
Altıda biber var. Küçücük bir ısırık alsan yeter bence.
Bol çikolatalı.
Çikolata yapayım da tadı çok gelmesin.
Elini korkak alıştırma. Tamam, bence bu kadar yeter.
O pizzaydı değil mi? İş bana çıkmadı. Oley! Ben de dedim su içtim.
Ama hiç acı değildi arkadaşlar.
Alayım şunu.
Acıydı yani. Hadi şimdi sıra bende. İnşallah bir gelir bana.
Hayır, bana bir gelir.
Bir de muz var değil mi?
Evet, muz var. O yüzden çok seviyorum.
Bir de muz, iki mandalina ama iki bitti. Üç de havuç, dört de salata, beş de sarı ve kırmızı elma, altıda da biber vardı.
İkiyi ben yedim. Hadi ben onu
Şunu üstüne koyayım.
Allah'ım inşallah bir
İnşallah bir çıkmaz.
Bakayım bakayım. Bakayım bakayım.
Salata var. Bir, iki, üç, dört.
Ya hayır, salata yemem ben.
Yemek zorundasın ama.
Neyse. Tadı güzel olur belki.
Belki de güzel.
Ya onu keseyim önce. Uçlarını.
Ya of.
Ben çok çikolataya batırırsan su çok gelmez ki.
Neyse yiyeceğiz artık. Belki tadı güzel olur.
Evet, olabilir.
Evet, birazcık bol doldurayım. Fena değil yani. Güzel aslında.
Tamam.
Güzel yani. Fena değil de.
Tamam.
Güzel mi? Su istemiyorsun o zaman.
Onu
Evet arkadaşlar.
Hadi sen seç. Dur önce salatalı üste koyayım ki. Bunu da buraya koyayım. Bunlar yediği anlaşılan şeyler. Hadi bakalım devam et.
Üç tane kaldı.
Evet arkadaşlar, şimdi ben yapacağım.
Ya inşallah bir çıkmaz. Lütfen bir çıkmasın. Biri ben.
Ama elma da çok güzel olacak. Elma da çikolata öyle çok güzel duruyor. Tamam bir.
Beş tane var.
Elma.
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 Ama hangi elmayı istiyorsun?
Ben bunu Ben bunu.
Sarı elma mı? Şu beşi de şuna alalım.
Ben yemeyecek. Elma yiyecektim. Yani ne olacak?
<laughs> Ağzın çikolata oldu.
Ya ben de yiyeceğim ya. Dayanamıyorum, ben de yiyeceğim.
Hayır olmaz. Kusura bakma.
Ben ondan yemiştim.
Ama sen e, acı o.
Bu ne?
<laughs> Sebze olmuş bu ne biçim? Sevdin mi?
Geldi.
Başka yemek istemiyor musun?
İnşallah beş gelir. Beni niye götürür? Allah'ım bir, üç, beş diyorum ya.
Bu arada kızlar iki tane kaldı.
Allah.
Havuç ve muz.
Allah'ım inşallah bunu çıkar. Amin. Muz. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi aç. Bakayım, bakayım, bakayım. Bir çıktı. Evet Ruken'cim.
Videonun sonunda sen de yersin.
Öyle bir şey yok ama kusura bakmayın.
Neden?
İyicene aç ver açayım istersen.
Ben
Evet. Bitti ama son bir şey kaldı. Olsun sen gene de aç bakayım.
O da havuçlu tabii.
O da avuçtur tabii.
Çıktı.
Al bakalım havuzu. Havucu.
Havuç havuç diyorsun ya.
Havuz. Güzel mi?
Ben biraz bundan yiyeyim mi?
Hmm, güzel güzel.
Havucu beğendin mi?
Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yapmayı
Görüşürüz.
Bu arada biz heyecanlı daha çok güzeldi.
Ne dedim ne dedim?
Ah arkadaşlar sakın söylemeyin.
Söyleyin söyleyin, yorumlara yazın. Ben de duymak istiyorum. Hoşçakalın.